Efendim, karı koca arasındaki ilişki nasıl olmalıdır yani? Hangi konularda kadın kocasını dinlemelidir? Hangi konularda koca karısını dinlemelidir?
Evet. Eşler arasındaki yakınlık, samimiyet, hak, hukuk nasıl olmalıdır? Önce eşler birbirinin ortağı değildir. Eşler iş ortağı değildir. Onlar evde, çocuklarda ortak değildirler. Bu bakış yanlış bir bakıştır. Benim sana karşı sorumluluğum var, senin de bana karşı sorumluluğun var deyip böyle ortadan ikiye bölmek doğru değildir. Öyle değildir. Eş olmak, aile olmak bu değildir. Çünkü bu bir ortaklık değildir. Her biri karşısındakinden benim haklarıma riayet et, benim hakkımı gözet demesi doğru değildir. Nasıl olması gerekir? Doğrusu nasıldır? Doğrusu bir olmaktır. Bir. Orada evin içinde, ailede sen, ben yoktur. Eğer sen, ben varsa bu ortaklık olmuş olur. Bu evlilik olmaz. Bu yuva olmaz. Ben sana şöyle yaptım, sen bana böyle yaptın. Bu aile değildir. En azından kardeşlerimizin bunu doğru anlaması gerekiyor. Aile bir bütündür. Tek parçadır. Onu ikiye bölmemek lazım. Her biri kendini bütün olarak görmesi gerekir. Diyelim ki iki kişiyi bir odaya koysalar, biri mutlu olsun, öteki de sürekli ötekini mutlu etmeye çalışsın. Ne olur? Biri mutlu olur, öteki mutsuz olur. Bu bir kişinin mutluluğu ne kadar uzun sürebilir? Kaç gün sürebilir? Sürekli biri ötekini mutlu etmeye çalışıyor. Eğer mutlu olmak istiyorsan karşındakini mutlu etmen gerekiyor.
Yoksa bir gün mutlu olursun, beş gün olursun, on gün olursun. Bu bir ayı bulmaz. Öteki isyan eder. Ben senin kölen değilim der. Sen benim sahibim değilsin der. Sen benim Rabbim değilsin der. Böyle olmaz. Mutlu olmak isteyen ne yapması gerekir? Karşısındakini mutlu etmeye çalışması gerekir. Bu karşılıklıdır, çift taraflıdır. Kardeşlerimizden kimin evinde, ailesinde, yuvasında sorun, sıkıntı varsa bunu, bu söylediğimi bir denesin. Karşısındakine, evet, sen ne istiyorsun? Nasıl yapmak istiyorsun? Evet, nasıl yapsam sevinirsin? Nasıl yapsam mutlu olursun? Sana göre güzel nasıldır? Desin diye sorsun, gerekeni yapsın. Söylesin, seni seviyorum, senin mutlu olmanı istiyorum. Benimle beraber huzursuz olmanı istemiyorum. Sıkıntı yaşamanı istemiyorum. Böyle bir şeyi kendime yakıştıramıyorum. Mümin, gönlü cennet olandır çünkü. Cennet, cennete dönmüş bir gönülle beraber olanın sıkıntıyı duyması doğru değildir, mümkün değildir. Bir yerde sorun varsa her birimiz neyi yap, ne yapmamız gerekir? Kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Evet, karşımdakinden böyle yapmasını bekliyorum, şöyle olmasını bekliyorum. Ben ne yapıyorum peki? Ben onu ne kadar ciddiye alıyorum? Evet. Biz karşımızdakini ciddiye alırsak, sevdiğimizi ona ispatlarsak, gerekeni yaparsak, onun kıymetli, değerli olduğunu ona hissettirirsek, o bunu anlarsa, onun bizim için kıymetli, değerli olduğunu anlarsa ne olur? Mutlu olur, karşısındakini de mutlu eder. Evet, sevgiyi koruyan saygıdır. Saygı bitti mi sevgi de biter. Ama Allah ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Allah sizden, sizin için eşler yarattı. Bir de aranıza meveddeti ve rahmeti koydu. Bu, bu, bu bir mucize yalnız. Bu Allah'ın evli çiftlere özel ikramidir.
Bittiyse artık her şey bitti demeyelim. Meveddet çünkü Allah'ın ikramidir. Rahmet Allah'ın ikramidir. Muhabbet başka, meveddet başkaydı. Kendinden verdi Allah. Evet, hemen gerekeni evet, yapıp onu yeniden kazanmak lazım. Hem sevgiyi hem saygıyı. Ne buyuruyordu? Andolsun ki nimetlerime şükrederseniz onu artırırım. Etmezseniz azabım çok şiddetlidir buyurdu. Sevmek, sevilmek bir nimettir. Onu nimet olarak görüp, kıymetini bilip ona şükretmek lazım. Her şey kıymetini, değerini sevgiden alır. Bir şeyi ne kadar çok seviyorsak, o o kadar bizim için kıymetlidir, değerlidir. Evet. Ailemizin de, yuvamızın da, eşimizin de bizim için kıymetli, değerli olması gerekir. Onu sevmemiz lazım. Gönlümüzdeki sevgisini de artırmamız lazım. Bunu yapmak için, bu sevginin oluşması için yapmamız gereken şey, karşımızdakinin güzel taraflarını düşünmektir. Güzel taraflarını görüp, teşekküre layık olan tarafına bakmaktır. Yanlış tarafına değil, yanlışını da, hatasını da, kusurunu da örtmektir. Yok saymaktır. Herkes hata işleyebilir, yanlış yapabilir, yapar zaten. Yapmaması mümkün değildir. Peygamberlerin bile yanlış yapma hakkı vardır. Yapmışlardır yani. Bırakın karşımızdaki de yanlış yapma hakkını kullansın. Bir beşer olduğunu hissetsin. Rabbine boyun büksün. Rabbine boyun bükmesi için onun içinde bir sebep olsun bu. Bu dünyanın sonu değildir. Bu bir azap değildir. O ki beşerdir, hatası olur, eksiği olur, yanlışı olur. Onu öyle kabul etmek lazım. Öyle sevmek lazım. Allah bir kulu hesaba çekerken ne yapıyor? Günahını bir kefeye, sevabını bir kefeye koyuyor, ölçüyor. Sevapları günahından ağır gelmişse onu iyilerden kabul edip cennete gönderiyor. Biz de öyle yapalım. Karşımızdakini hesaba çekersek, çekiyorsak, çekeceksek Allah'a göre hesaba çekelim. Bakalım. İyilerden midir? Yani sevilmeye layık olanlardan mıdır, değil midir?
Evet, böyle baktığımızda sevilmeye layık olmayan hiç kimse görünmüyor. Allah'a karşı nankörler müstesnadır. Bile bile nankörlük yapanlar müstesnadır. Bile bile şükürsüzlük yapanlar müstesnadır. Evet, ne buyuruyordu? Allah nankörleri sevmez. Allah'ın sevmediğini istesen de sevemezsin bir kere. O yüzeysel, kabuğu sevmek olur, sonra o biter.